Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ESEN AGA kanalından Abdullah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Yanımda Talha var. Hoş geldin Talha. Hoş geldin Talha.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün ben 8. seviye oldum zaten, onu falan göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz üzere 8. seviye oldum. Şuraya hemen bir şey gelmiş. Ha, özel teklif. 8. seviye oldum arkadaşlar. Kullandığım deste bu. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber maç yapacağız. Nerede de maç yapacağız ama. İşte burada. Ama yüzlük değil arkadaşlar. Şuna gireceğiz. Hemen bir savaş diyoruz. 10 elmas mı kazanacağız? Yok. Talha soruyor 10 elmas mı kazanacağız diye. Para ve kart kazanıyoruz. Kazandıkça para ve kart alıyoruz. Fazlalaşıyor öyle yani. Anladın mı? Şimdi.
Evet, kim yenerse.
Aynen. Şimdi bakalım. Adam öyle yaptı. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ben adamı şimdi alacağım. Bırak. Şöyle bir arkaya. Şöyle de bir race yaptım. Çok iyi. Counterladık sayılır. Counterladık ya. Baya baya counterladık değil mi?
Hı hı.
Counter. Counter Strike 1.5 CSGO'da rekabetçi atıyoruz. Tabii ki de. Çok güzel. Şu an çok sağlam hasar verdik arkadaşlar. Adamın bize verdiği hasar bile değildi. Adamın saldırmasını bekleyeceğim. Tamam. Beklendik bir şey. Ok. Biz de şu tarafa doğru bir saldırı şey yapalım da. Abi kuleye kilitlen, kuleye kilitlen, kuleye kilitlen abi. Kuleye niye kilitlenmezsin ki ya? Abi kuleye niye kilitlenmedi ki bu ya? Aha, Showtimes'ı da attı arkadan. Bizim halimiz yaman yemin ederim ha. Of. Abi bu Showtimes bizi yer. Abi ya Showtimes aldı bizi ya. Nefret ediyorum bu büyücü, dev arkası büyücülerden ya. Pekka'm olacaktı arkadaşlar. Çok güzel counterlardım da ben. Pekka'm yanımda değildi ya.
Abi Pekka'm yanımda değildi ya. Ama ben iki kuleye de hasar verdim. Bir kere gidip vur ya. Bir tane gidip vur ya. Tamam o bir kere vurur ya. Hatta iki kere mi? Yok, bir kereymiş. İki kere vursa zaten ölür. Onun zaten iki tane vurması bir mucize mi olur artık? Ne olur? O da al işte. Sonra diyorlar Clash Royale niye gelişmiyor? Vur! Helal be oğlum sana. Aferin sana oğlum. Helal sana. Seni çok seviyorum ya. Ya abi seviyorum bu mini Pekka'yı da. Seviyorum ya. Ben bunları seviyorum. Bu keratalar iyi oynuyor. Vur bir tane daha. Neyse arkadaşlar biz kazandık. Şimdi uzatmalara gidecek. Uzatmalardan kim alacak? Babanız alacak. <clears throat> Evet arkadaşlar çok güzel bir kazanış mı oldu desek. Kazandık ya resmen. Resmen kazandık abi. 111 can. Adam direnemez ki. Neye direniyorsun? Kazandık ya. Kazandık kardeş. Kupa vermiyor ya, o sıkıntı da neyse. Taç veriyor galiba ama. Bir oldu. Tamam arkadaşlar. Şu an gayet iyiyiz. Bir de ilerliyoruz. Hemen bir ikinci savaşa da giriyorum. Bu da 8. seviye. Hadi bakalım. M yapsam? M mı? Şöyle bir gidelim. Şu anda Devil İskeletten hiçbir şekilde korkmuyorum. Çünkü kartlarıma güveniyorum. Reklam gibi oldu lan. Evet, kartlarınıza güvenin. Kart güvendi. Kart güvendi A, Ş, M, Ş, G, Ş, Ç, Ş, M, Ş, O, Ş, D, Ş, K, Ş, L, Ş. Kart güvendi A, Ş. Adam çok sağlam hasar verdi kardeş. Hastır. Neyse tamamdır. Bir kere vurması yeterli. Bir kere vursun bana o yeter. Bir kere vursun vuramaz ki. Çürüttüler orada beni Pekka'yı. O giderse alır orayı. O giderse alır orayı da gitmez ki, izin vermezler. Şu çarpmadan nefret ettiğim kadar bu oyunda hiçbir karttan nefret etmiyorum. Nefret ettiğim kartlar tabii ki de var da en çok şu çarpmadan nefret ediyorum arkadaşlar. Adam basit basit dalıyor. Kardeş bizim bunlara karnımız tok yani.
Abi Showtimes'ı hiç düşünemedim ben. Ben şu an Showtimes'ı hiç düşünemedim ve bizim kule gidici. Bizim kule mefta. Bizim kulenin selası okundu. Evet, bizim kulenin selası. Git vur la, git vur. Çekiyor ortaya. Hepsini birer elden vurduruyor. Abi ikinci şeyde daha bir yenilgi almayalım be. Çok koyar ha. Abi eline şey gelmiş olamaz. Showtimes. Namussuz Showtimes. Ömrümü yedi Showtimes. Hayır. Gitmeyin. Gitsenize lan. Abi ya adam çok iyi savundu. Yemin ederim. İlk elden arkadaşlar bir kırık aldık yemin ederim ya. Abi baksana şuna ya. Sayılı vakit ya. Yemin ederim ben çok nobum noob. Abi ikinci şeyden bir yenilgi nasıl aldık biz ya? Hemen öbür savaşa geçelim. Abi bunu yenelim bari. Şimdi. Abi şu Showtimes'ı kullanmayın lan. Beni deli etmeyin bak. Beni deli ediyor ya bu Showtimes. Şu Showtimes'tan irin kaptım abi ya. Nedir bu ya? Showtimes. Showtimes. Ne var yani? Showtimes'ta ne var yani? Hayır nedir yani? Showtimes nedir ya? Biz onun kulelerine hasar verdik mi vermedik mi bilmiyorum ama vermedik galiba. Birisine verdik, birisine vermedik. Lan yanlış yere koydum. Sen şöyle bir gel. Vurdurmadı. Come on. Dur onu Showtimes'e saklayacağım. O Showtimes'ın sonu olacak. Bu mini Pekka. Vur bir tane, aslansın sen. Karşı kulede de çok sağlam hasarlar vermişiz. Alın onu. Aslansınız ya siz.
Vuracaklar illa ki yani. Bir savaşta vurmazsa zaten olmaz da fazla vuramadı. Şimdik. Lanet olsun Showtimes yine geldi. Küfür mü etsek şu Showtimes'a? Bu kez şöyle bir şey yapacağız. Tamam. Birazcık engelledik gibi. Tamamdır. Şimdi şöyle çıkalım bir. Alırız ya, alırız ya. Abi ya çok kötü gitti ya. O hiç hoş olmadı bak. Of, bu güzel oldu işte. Orada mini Pekka'ya saldırması çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben hemen oradan unutturacağım. Tamamdır. Oradan hemen unutturdum mini Pekka'yı. Evet tamam. O kule bizde. Çok iyi. Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Evet şaşırdın. Sen neden? Sen bir eziksin. Dur lan ezik mezik şimdi kulemizi de vermeyek de. Adamı ezikliyoruz ama. 11 saniyede de kule verilmez ki. Yemin ederim şu 11 saniyede bir kule verirsek vermeyiz, tam vermeyiz. Evet arkadaşlar 3'e yükseldik. Çok iyi. 2. Bir yenilgi, o bir yenilgiyi de almasaydık iyi olacaktı da. Hemen öbür savaşımıza da geçelim. Spider 695 BMSXI adlı deli bir arkadaşımız galiba. İsmi çünkü çok hoşuma gitti. <laughs> Deli gibi deli. Delim Times der gibi. Deli Spider. Ne bileyim değişik bir ismi var lan. Dalga geçilesi. Dalga geçmezsek günah olur gibi yani. Abi yine mi sen de mi Showtimes'çısın anlamadım ki. Abi bana hep Showtimes'çı mı çıkar ya? Al anasını satayım. Senin gibi oyunun. Vurma. Of aslansın sen. Abi vursan bir tane daha vursanız. Abi o çok vurur belki. Dur vuramadı, tamam çok güzel. Ne yapacağımı şaşırdım lan.
Sen şöyle, sen de şöyle. Şu bir de şöyle. Çok güzel. Mini Pekka orada unutuldu. Mu? Evet. Çok güzel, o da vursaydı mükemmeldi. Adam resmen mükemmeliyeti elimizden aldı ama çok güzel. Hala çok güzeliz. Tamam bebe. Orada vursaydı yemin ederim belki kuleyi alırdık ha. Git o kuleyi çürüt oğlum.
Doğru birincisi.
Februana. Bizim Februana gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Çünkü yapacak orada başka bir şeyim kalmayacak. Hemen şöyle de koydum. Şunu da şöyle. Şuraya gel, şöyle gel, şöyle gel, şöyle gelsene ya. Abi o kuleyi veremem. Vermemem lazım. Abi. Bir dakika, her şey çok kötü gelişti. Abi beklemiyordum ya ben böyle. Şu an umurumda bile değil ve gitti. Geçmiş olsun. Çok saçma bir şekilde verdik ya. Orada iskelet ordusunu. Evet arkadaşlar, ikinci şeyden daha, yani bu da bize deneyim oluyor tabii ki de. Bir turnuva adı. Ha, onu boş ver. Bir turnuva açmak için. Bu da bize deneyim oluyor arkadaşlar ilk şeyimizden. İlk daha veriyoruz. 3 devam edeceğiz arkadaşlar ona. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aradaki seslerden dolayı kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, açıklama kısmından Facebook ve Instagram hesaplarım olarak da beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.